Oğlum kütüphane K D'm benim çok iyi.
<laughs>
Aynen abi.
<laughs> Ben oyun altıncı yarıda Emir'in bizden olduğunu zannediyorum. Emir vurdukça vurdum abi diyor bana.
Kuruyorum abi bir saniye.
Bir.
Sevinçlerim solar sonra ne
Bitti.
Hop bir anda.
yapar? Ne olur anla, ne olursun. Tanay.
Darayın anay mı?
O, kanka orada öyle öyle bir müzik var ya. Tanay.
Bana atsana.
Darayın.
O hem odaya da yapsana.
Darayın.
Yazıyorum abi.
Gel bakalım nasıl yazıyorsun görelim bir.
Yazdım abi.
Çok iyi yazıyorsun Emir abi.
Göz bebeğim, sen benim her şeyimsin.
Evet. Arkadaşlar ben Vural'a kazandırabileceğimi düşünmüyorum.
<laughs> Ya şu şifredeki otuz biri bir salsanız mı abi?
Oradan salsam ne olur, hayatımdan salamıyorum.
Hadi hadi Erdem hadi. Erdem ben inanmadım, sen de bana inanma kanka hadi.
Asla.
Hadi. Barış abi gir.
Nereye girdi lan? Ben nereye aldım?
Şey yap, şey yazdı oraya.
Sen sen nereye gittin lan?
Oğlum oyuna bir şey oldu benim durduk yere.
Yine Barış G prim peşinde arkadaşlar.
Kesin eğlence parkına girdin abi sen.
Hadi gidin bakın ne olmuş yayında. Hadi gidin bakın.
Hayır berrak. Beni bir...
Ah! Arkadaşlar! Oyunuma ne oldu arkadaşlar? Ah! Arkadaşlar!
Ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Ne oldu?
Ne oldu arkadaş?
Dur şık yapalım. Bir daha giriyorum oyuna.
Arkadaşlar ben bir bok yemiş olabilirim. Teşekkür ederim.
Salak ya. Durduk yere beni oyuna aldı, anlatamıyorum. Ya, oyuna da almadı, bir şey yaptı. Hiçbir şey ettim ona.
Sensiz sevinçlerim salarsan.
Blazing Sails abi sıkıntı ya şimdi bak. Oynarım da sıkıntı. Blazing Sails. Benim... Be yarın ben ne video gireceğim be?
Benim de yok biliyor musun? Yayın sonu One Man Squad gireceğim.
Çark mı acaba çekip girsem diyorum.
Sen direkt çarkı gir işte abi.
Destansı, destansı alırsam işte sonunda başardım gibisinden.
Evet.
Bulamadım gençlik yaşımda huzuru.
Bu oynadıklarımızdan video belki funny bir video olabilir bu oynadıklarımızdan da zorlu ya. Bayağı eğleniyorum ben çünkü.
Bu arada çıkar buradan ya.
O bir el vardı şey.
Diyorsan yani.
Hmm, ben kaydı açmamıştım evet.
Yani yayın kaydı lazımsa atarım ben bu arada.
<laughs>
Oo, yayın kaydı lazımsa atarım diyor. Vural'da da kesin kayıta çıktı. Vural affetmez böyle şeyleri.
Abi ilk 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 el, ilk iki el mükemmel eğlenceliydi. Onlar da kapalıydı, sonradan açtım. Son iki eldir açıktı.
Helal olsun ya. Atsana Emir bana davet.
Aa ben edebiliyorum değil mi abi? Tamam bir saniye.
Ya olmadı hata. Emir sende kayıt açık mıydı?
Abi ben de değildi.
<laughs> Emir'de zaten çok da bir şey yok gerçi. Boş. Neyse hadi başlat.
Barışçı işte tecrübeli YouTuber'la tecrübesiz YouTuber arasındaki farkı buradan görüyoruz.
Abi seni vurdum. Abi odanın adına bak bakayım değilmiş.
Barış abi.
<laughs>
<laughs>
Ben ikna oldum abi.
Da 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 da.
Hop başlattım bir anda.
Emir'in motoru bastım.
<laughs>
Çalışmıyordu. <laughs>
Hiç sıkıntı yok.
Arbelat.
Hadi bakalım Vural.
Hadi.
Arbelat'la senin için bugün. <laughs> Bunu da marmelat içerken kutlayacağız.
Ne hangi silah Emir? Emir bak daha önce kazandık seni, bir daha kazanabilirsin.
Erdem daha önce kazanmadık, bir daha kazanamayız.
Emir bak bunları dövünce tamam mı? üç milyon abone falan dövmüş oluyorsun.
Abi
<laughs>
Sakin olmak.
mi diyorsun abi?
Vural, Vural benim çok kazanmışlığım var, yine kazanacağım.
Team match, let's go.
Hadi bakalım.
Abi sen bana güven. Biz ikimiz seninle zaten birinci olduk.
Sorun şu ki yoklar.
Gene olur.
Bak bak ikisi de pusuyor. İkisi de pusuyor şu an. Gösterme ortadan.
Lan ne pusacağım, oynuyorum işte etrafta.
Aha arkada abi arkada.
Kimse köprüye çıkmıyor. Ve köprünün başına bekliyorum.
Çıkayım abi, sen iste yeter ki. Çıktım.
First point for the red team.
Aha.
Köprünün başında değil arkadan vuruyor bir de ya.
Ya bak pusuyor pusuyor pusuyor.
Terbiyesiz adamlar ya. Pusu.
Ya.
Tamam. Tamam.
Barışçı.
Abi.
Nerede? Aa!
Sağda kanka, sağda ya.
Aha öldürdüm abi öldürdüm.
Bak Barış abi yine başladın kanser moduna ha sen.
Tamam çok güzel.
Ay Vural seni adam sandım. Özür dilerim, adam sandım.
Ne?
He?
Aha abi çok az canı.
Barış abi kanser moduna girdi şu moddaki, yandık yemin ederim.
Çok iyi abi. Çok iyi abi. <laughs>
Barışçı neredesin lan? Neredesin lan?
Hadi be.
Abi sen taktiği anladın değil mi yap yaptığımız? Hiç sıkıntı yok.
Aynen aynen sen önden yer alıyorsun.
Ne taktik bu ya? Yasaklanan taktik mi ya?
Aynen öyle abi. Ben oradaki evim abi.
Önde.
Oha!
Uy, <laughs> onu ben yapmadım isteyerek bu arada.
Lan
Öl artık lan, öl lan.
Onu alırsın lan.
Scarlet'i A V M gibi kullan.
Helal olsun.
Aa, aa çok iyi abi. Bak taktik taktik devam abi.
Oy.
Taktik taktik diyor ya.
Hiç sıkıntı yok abi.
Emir'i gördüm de Barış abi bekliyor.
Vural Can'ın orada az mıydı?
Canım yok, e, yok abi fulldü ya.
Expired!
Vural ne güzel çaldım ben gülüm.
Tamam.
Ah mermim bitti abi ya.
Vural Pro devrede. Vural Pro.
Vural Pro.
Vural Pro rakiplerini bekliyor.
Vural Pro bak böyle hızlı koşan atın boksayarak düşüyor. Yavaş sakin.
<laughs> Ya işte başta götürüyorum götürüyorum. Sonra sıçıyorum. Sonra sıçış partisi oluyor.
Hadi be. Neyse Emir aldı.
Tamam abi intikamını aldım.
Güzel.
Emir!
Aa!
Neredeydi Emir?
Abi aşağıda. Merdivenin orada.
Canı yok, canı yok, canı yok, canı yok, canı yok, canı yok.
Çok iyi abi.
Ya.
Ya Barış abi niye öyle ya yapıyorsun ki?
Oy döndüremedim.
Tamam.
Abi başaracağız abi, sakin ol.
Kalp olur.
Nerede o Emir?
Buradayım abi, bak bakayım arkandayım belki de.
Götümü kim elledi?
Vurdum biraz Barış abiye.
Emir canı az ama önüne çıkacak Emir.
Aa!
Öldürdüm abi, öldürdüm.
Basit.
Nerede oğlum, nerede lan?
Base tarafındalar ya.
Lan bana. Vural çok korktum. Sen de beni adam zannettin galiba.
<laughs> Evet. Tamam.
Can, canı kaç ya. Canı çok az, Emir önüne çıkıyor.
Ha, demek ki Emir orada, güzel. Emir'in infosunu.
Oğlum ben adam görmüyorum lan. Baya üç dört
Lan alsana oğlum.
Kanka
Tamam tamam.
üç dört eldir adam görmüyor.
şeyde, onların base tarafındalar.
Abi ben e, yolumu şaşırdım abi ya.
Tamam.
Ağzına sıçayım. yüz on bir vurdum. yüz on bir kanka, altında canı bir ya.
Kanka öyle de. Tamam.
Oy çok güzel vurdu.
Aa!
Nasıl Fiko?
Ama takılma.
Dayan abi dayan.
Oğlum neredesin?
Görmüyorum vallahi. Kimseyi görmüyorum.
Yemin ediyorum kusacağım ya. Bak bak.
Aha abi aşağıda.
Groza Groza benim kızımın ismi lan. Sen kime Groza'yla sıkıyorsun?
Bir tane vurdum body.
Hadi be.
Elimde kızım var şu anda.
Helal.
Elimde kızım var. Groza'm.
Body.
Kızım.
Ah abi çok az canı kalmış.
Ağır mı?
<laughs> Silah diş.
Gerçekten bu kadar sabırlı olduğuna inanamıyorum senin Barış abi. Allah bana herkese bu sabırdan nasip etsin.
Bu, bu kadar bu kadar
Tamam abi, çok iyi abi.
İnşallah.
yürekli olma lan.
Allah herkese Barış abiden sabırdan versin. Dünyada hiçbir sıkıntı kalmaz. Body vurdum. Body vurdum.
Abi yukarıda yukarıda.
Oy. <laughs>
Aa, Emir üstümde.
Evet.
Allah!
Blue team is
Tamam.
Oğlum salsana biz de oynayak Vural.
about to win.
Tamam abi, taktik taktik.
O da tamam.
Ya D B S'ine sokacağım ya.
Ay ya üstten geldi. Alttan da geliyor. Tek yedim. <laughs>
Skobu açan ellerimiz.
Groza'ya karşı bu silah, anladım abi. Geliyor.
D B S ne lan elindeki?
Şey var mı ya abi,
Half of the
Öldürdüm abi.
tekli dolduran?
match is over, and the blue team is in the lead.
Ay sokan böyle değil.
yedi altmış iki kullanan tekli tabanca yok mu? O ya.
Barış'ı neredesin?
Abi dikkat et, pusuyor.
Headshot vurdum. Ya of, kurtulacaktım şu silahtan ya.
Hadi be. Emir alırız lan bunları.
Erdem bana win aldır.
Abi.
<laughs> Rahat ol kanka ya.
Abi her yerden vuruyorlar abi, yardım et.
Gördüm onu, boş ver.
Aha vurdum abi.
Beni bu silahtan kurtarman lazım.
Kanka asıl beni bu silahtan kurtarman lazım. Aa. Ya yemin ederim bu silahtan imkansız.
Kanka sanırım bizden bir bok olmaz.
<laughs> Kanka sanırım işler
Tamam bu da gitti. Çok
Tamam
boka sardı.
güzel.
abi dikkat dağıtıyorum abi, dikkat dağıtıyorum.
Head vurdum.
Aa bir, bir tane vurdum abi. Bir tane daha vurdum abi.
Lan arkamızdaymış.
Aa bir tane.
Ya.
<laughs>
Tam bir canı kalmıştı abi ya.
Neredesiniz lan?
Yalnız Barış abi beni görüp de ölüş anı çok güzeldi ya. Barış bu.
Abi biraz vurdum.
Erdem yardıma ihtiyacım var. Erdem!
Çok güzel.
Erdem!
Çok iyi abi. Çok iyi abi.
Ya Erdem ben de oyna biraz kanka adamlar.
Erdem'in amına koyayım, bir dakika dur.
Tamam.
Arbelat var elinde, arbelat.
Aa!
Nerede o, nerede o?
Burada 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 sağda pusuyor, gel benimle.
İçimde doğdu abi ya.
Gel gel gel. Vur şuna vur şuna vur şuna. Ya kanka.
Heh.
Kaldım bu silahta, takılı kaldım bu
Ya.
Tamam arbelatım var, arbe, <laughs> arbelatım var.
silahta ya. üç saattir şu silahtayım ya.
Sakin ol kanka.
üç saat.
Kanka sakin ol, arbelatım var.
Olamam, sakin olamam.
Abi önünde abi önünde.
Arkamda geliyor, önümde geliyor.
Nasıl yemedi onu?
Kanka sakin ol.
Erdem yardım. İkisi de burada.
Barış ya
Erdem
Aha öldürdüm
sana
nerede?
abi.
öğretmiştim.
Birisi bana Erdem'in nerede olduğunu anlatabilir mi ya?
Ben buradayım, buradayım.
Emir, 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 Emir. Hayır. Oh, <laughs> çok güzel.
Aa vurdum abi.
Allah bu silahı çıkartanın belasını versin.
<laughs>
Ya gerizekalı silah.
Yes, güzel.
Sen dünyanın en gerizekalı silahsın.
Yarra yedik arkadaşlar.
Vurulmuyor adam.
Bakın burası yarra yediğimiz an olabilir.
<laughs>
Erdem hani win alıyorduk.
E amına koyayım duymuyor ki beni bir savunsan aldıracağız ya.
Hayallerimle oynadı. Bak a, geçti yine.
Oy oy oy.
Lanet olası tavayı aldı yine eline ya.
Vurdum vurdum. Ölüyorum galiba, ölüyorum galiba. Ah!
Abi burada burada abi.
Ölme ölme ölme.
Hayır.
Aa, kıçımdan vurdu.
Emir kaç, Emir kaç, Emir kaç.
Aa.
Arkana bakmadan kaç Emir.
Arkasına baksın.
Kanka bende bu, kanka bende bu.
Emir, kanka arkasına bakmıyor bakmıyor.
Arkasına baktıramazsa vuracağım onu. Vurdum bir tane, vurdum.
Abi yardım et.
Vurma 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 vurma.
Şu silahtan kurtulmam lazım.
Lan çekil önümden,
Abi yardım et abi.
Barış abi geldi.
vurma.
Aa!
otuz bin yedi yüz kere vermişsin.
Ya hayır Emir.
Gel lan buraya. Of.
Ha, tamam.
Kurtuldum bu silahtan.
Aha, abi tamam.
Güzel.
Vur,
Kurtuldum bu silahtan.
<laughs> Silendim abi.
Vural bir tane vur, tavayı kafalarına koyayım kanka.
Bu silahtan kurtuldum.
Bir tane vur.
Tamam vuracağım gel. Body vuracağım, sen kapı tavayı açacaksın. Vurdum body. Vurdum. Vurmuyorum.
Vural ağzına sıçayım Vural.
<laughs>
Vural ölüyor Vural.
Kanka desene burada. Yumruk yok Barış abi.
Vurdum bir tane Vural, vurdum.
Hayır.
Aaaa, bir kere kazanmak istiyorum.
Vural tava.
Bir kere kazanmak.
Aa öldürdüm abi.
Nerede lan? Ağzına sıçayım. Emir bir yere git ya.
Aa orada orada.
Abi dayan. Dayan abi, pompalım var, indiririz onları.
Ağzına çaktım. Oha! Barış abi uzman tava atıcı değilse ne olayım ya?
Abi. Abi bak asist yapacağım abi.
Atsana buraya gelip.
Attım.
Vural ölme Vural. Vural ölme.
Kanka yardıma ihtiyacım ananı. Ya şu Emir'de niye hep
Abi vur vur.
Kafana
silah var ya?
Emir devam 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 devam.
Çocuk kötü oynayışını avantaja çeviriyor. Çocukta hep silah var.
Aa!
Vural. Tavalarım senin kafana değiyor Vural.
Ağzına çak.
Ah!
<laughs>
Canı çok az abi.
Aa! Erdem hocam!
Aha.
Erdem hocam! Lütfen ama ne olur. <laughs>
Aa! Kazandık abi, kazandık.
Vural senin ben kafanı sikeyim Vural. Arkadaşlar bu Vural'dan hiçbir şey olmaz.
Abi.
Oğlum neden kazanamıyorum ya?
Abi durdurulamaz ikiliyiz.
Kazanırsam kazanırsam video biter.
Vural. Kadem bir üç Vural, utan Allah aşkına utan, daha ne yapabilirim?
Kanka, kanka bak ben herkesten önce gidiyorum ama yok olmuyor.
Ah.
Beceriksiz, yeteneksizim.
Abi bıraktım silahları yere attım, koşuyorum sadece tava yememek için.
Ya abi Emir kötü oynayışını mükemmel bir avantaja çeviriyor. Çocukta hep silah var.
O taktik aslında, kötü oynamıyorum. Taktik hep.
Böyle taktiğin ağzına sıçayım ya.
Arkadaşlar bugün hep birlikte Vural'a inşallah kazandıracağız.
Ben oradaki taklidim.
İnşallah.
Devam mı? Para fark etmez.
Oğlum kazanamam ki. Barış abi dünyanın en iyi tava oyuncusu falan anasını satayım.
<laughs>
Lan
Adam adam
Barış abi
onunla alakası yok.
adam
tavaları oluyor, iki bir tava asist.
Ben niye ölmüyorum Barış diye.
adam değişik bir teknik kullanarak tavayı zula yapıyor ve asla bitmiyor mermisi aslında. Uzaktan böyle sürekli fırlatan bir şey görüyorum.
Abi en son bir tava havadayken diğer tava takip ediyordu o tavayı.
Bu teknik daha önce uzak doğuda falan kullanılıyordu yani. Böyle bir şey olamaz.
Kanka bir şey söyleyeceğim peki. Ne oluyor oğlum, karşılıklı araba marşı basıyorsunuz amına. Aha, aha traktör de geldi. Ne oluyor lan burada? Lan oğlum deli misiniz amına koyayım? Oğlum ne oluyor? Lan ne oluyor? Benim de gülesim geliyor size yeter. Ne oluyor oğlum?
Durdurmayın lan!
Emir'in en güzel şeyi ya. Hani aa yapıyor ya. <laughs> Of.
Gülmek istemiyorum. Allah'ım.
Atıyorsak atalım hadi bir tane daha.
Karnım ağrıyor.
Ben az önce ne yaşadım amına koyayım?
<laughs> Dur ya şu Vural'a kazandırayım şunu. Gel gel.
Allah aşkına kazanmak istiyorum.
Kim kuruyor?
Sen, sen bootcamp, bir bootcamp atlayacağına kütüphanede bin alıyor şerefsiz.
Duruyor.
Kütüphane eksi anasını satayım. Al sana.
Ölüyorum ama.
Al işte öldü. Al işte öldü. Arkadaşlar sigaranın zararları.
Ay ay.
Abi benim çok gülmek yaramıyor bana. Vallahi hastalanıyorum ertesi gün. Ne alaka anlamadım.
<laughs> Ne alakası var şimdi?
Çok gülünce hasta oluyorum.
Oğlum sen zaten senenin <laughs> on iki ay varsa dokuz ay hastasın abi.
<laughs> Aynen abi. Kim kırıyor?
Vural'la ilk tanıştığım gün de öksürüyordu. Hala da öksürüyor.
<laughs> Aynen. Vallahi doğru söylüyor.